Arkadaşlar şimdi e, şakazademiz Sakarya mantı yapıp satıyormuş. Onunla alakalı espriler yapacağız. Arkadaşı Canan yaptırıyor. Rica etti. İlle de ablacığım yap dedi. Bakalım ne olacak.
Efendim,
Alo, iyi günler.
iyi günler.
Siz mantı yapıyor musunuz? Doğru mudur acaba?
Evet, nereden arıyorsunuz?
Ben İstanbul'dan arıyorum.
İstanbul'dan.
Evet.
Evet, ama İstanbul'a hiç sipariş <laughs> yapmadım.
E, ilk, her şeyin bir ilki vardır bir tane. Önemli olan anlaşabilmemiz.
Evet, evet.
Ben şimdi e, toptan almak istiyorum.
Aynen, aynen.
Benim iş yerim var.
Evet,
Restoranım var. E, sizinle anlaşırsak eğer toptan e, devamlı çalışırız.
evet.
Yalnız ben çok temiz titiz bir restoran sahibiyim.
Tabii.
E, size numaranızı arkadaşıma onun arkadaşı vermiş.
Evet.
Ben tanımıyorum kişileri. E, sizi çok titiz temiz dediler. Ben de benim bir arkadaşım aldı.
Kim verdi?
Onun arkadaşının arkadaşı arkadaşı vermiş. Öyle söyledi bana. Yani e, direkt bir...
Benim numaramı mı almış?
Evet. Evet.
Ö-
Sakarya'da oturuyormuş onun arkadaşı. Tanımıyorum ben onun arkadaşını. Öyle söyleyeyim. Şimdi mantının içine siz ne koyuyorsunuz?
He.
Hamuruna ne koyuyorsunuz? Bana bunları tek tek bildirin lütfen.
Ee, içinden başlayayım önce.
Evet.
İçine e, soğan, karabiber, pul biber.
Aa, soğan koyulur mu ya mantının içine?
Tabii ki koyuyorum ben.
Bu hangi kültüre ait?
Bu Kayseri mantısına ait.
Anladım. E, ben soğan istemiyorum yalnız.
Hı hı, ben efendim?
Ben soğan istemiyorum. Soğanın yerine sarımsak koyun hanımefendi. Bir de patates koyun.
E, patates nasıl? Haşlanmış patates mi?
Sen nasıl koyarsan koy yani. Ama patates koy. Ben soğan istemiyorum. Kokuyor soğan çünkü.
Ha.
Sarımsak koyun.
Ha, ama benim mantım çok tutulduğu için yani o lezzeti bambaşka olduğu için o şekilde yapıyorum ben.
Bilmiyorum. Şimdi yemeden bir şey söyleyemeyeceğim.
O şekil.
Peki bunun kilosunu kaçtan veriyorsunuz siz?
Ha. Ben mi?
Evet sen hanımefendi, başka yanında biri mi var? Sana soruyorum.
Pardon, özür dilerim. Ben şimdi şaşırdım birdenbire arayınca.
He, buyur.
kırk milyondan satıyorum ben mantının kilosunu.
Kaç?
kırktan satıyorum.
Aa, bunu gel bak ben senden devamlı alacağım. on beşe anlaşalım kilo başı.
Hı hı. O on beş milyona e, yapamam on beş milyona. Çünkü çok zahmetli. Kıyma e, zaten çok pahalı. Olmuş ki otuz beş otuz altı milyon kıymanın kilosu.
Evet.
Yani hiç e, şey o zaman hiç karım olmaz.
Ya Allah Allah canım, çok kıyma koyma sen de. Mesela bir kilo kıymaya elli gram kıyma koy.
Ya işi bileceksin, doldur patatesi.
Bir kilo kıy... Ha, patatesli diyorsun sen.
Tabii.
Hmm. Yani hiç yapmadığım için şu
Madem patates, bak madem patates dolduracaksın bunu ona anlaşalım.
yok ha, kesinlikle yapamam o şekilde. Ben kaç sene önce, e, dört sene önce ben on beş milyondan veriyordum İstanbul'da, aynı sizin gibi böyle bir restoranı olan bir bayan aradı.
He.
Ben onu on beş milyondan satıyordum dört sene öncesinde.
Ya o beni ilgilendirmiyor. Bana ne ondan bir tanem. Ya sen sürümden kazanacaksın ya. Ben senden ayda bir alacağım iki kilo.
Yani o, ma, ma, nasıl restoranın var senin, iki kilo yetecek mi ki öyle?
Yeter yeter, ben mantı günü yapıyorum. Böyle zaten bir porsiyon veriyorum diye yarım porsiyon tıkıyorum. Müşteri anlamıyor bunu.
Hmm.
Evet.
iki kilo.
Ya sen sürümden kazanacaksın. Ayda iki kilo almak ne demek yani, on liradan ver bana.
Ama çok az. Onu on liradan veremem yani. Bu dört sene önce on beş milyondan satıyordum ben çünkü.
Hadi on iki lira olsun, on iki lira olsun. Hadi on iki lira olsun.
Ay, kesinlikle veremem yani. on iki de olmaz.
Ama sen hiç...
Ben çünkü şu an şu an kırk milyona yapıp satıyorum ben. on iki milyon ne ki yani? Benim bunun için emeğim var, zahmetim var.
Tabii ki
Çalışıyorum ben bir de. Ev hanımı değilim yani. Normalde çalışan bayanım ben. Ben hafta sonu...
emeğine saygı duyuyorum. Emeğine saygı duyuyorum. Yalnız tamam, senin e, istediğin fiyattan alacağım ben. kırk mı dedin?
Evet, kırk milyon.
kırktan alacağım ben senden. Senden bir ricam var ama.
Buyur.
Bu aramızda kalacak yalnız.
Tamam.
Benim kaynanam var. Beni e, hiç sevmiyor. Ben de onu sevmiyorum. E, senden ricam bana böyle ayrı özel yarım kilo yapacaksın.
Hı.
Bunun içine senden fare zehiri koymanı istiyorum. <clears throat>
Ya sen sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Senin başka işin gücün yok mu?
Yok hanımefendi, dalga geçmiyorum ya. Sen beni dinle, paranı alacaksın. Ben sana yüz kırk lira vereceğim ona.
Ben istemiyorum böyle bir şey. Kapatır mısınız? Kalsın. İstemiyorum. Ben yapamam böyle bir şey.
Ya ne olacak sen bir tanem bir